Anıl Çınar'la Talisca bir ceza sahası içerisinde yine bir ikili mücadelede. Talisca bu sefer ceza sahasında yerde kalıyor. Penaltı kararı gerekir miydi? Yorumunuz ne?
Bir ikili mücadele. Talisca tam dönecek. Evet, Anıl'ın arkadan bir eliyle şu müdahalesi var ama ne kadar etkiliyor o dönüşü, vuruşu. Yani burada bu etkisi ne kadar efektif tartışılır. Bence devam kararı doğru.
80'de Atakan'ın attığı golde gol offside gerekçesiyle iptal edildi. Çizgi var zaten.
Çizgi var zaten, var var zaten. O var, bu var, işte böyle devam. Yani işte sonuç itibariyle penaltıda var var. Burada çizgi var. İşte yarı otomatik var. Yani var. Enes'in de iptal edilen golü var.
Evet.
Şimdi ilk onu söylersek onu da söylemek lazım. O da teknolojiyle çözülen, yarı otomatik offside ile çözülen bir pozisyon. Burada da karar doğru. Top temas anında En-Nesyri ileride gözüküyor. Bir de son dakikalarda Fred'in içerisinde olduğu bir pozisyon var. Yani burada bir temas var, bir müdahale var. Mücadele içerisindeki bir müdahale olarak. Yani penaltıyı gerektirecek bir durum değil.
Evet.